Hazırlansın.
Erik diyorum arkadaşlar.
Hmm. Ya bunu her şeyde kullanabilirsin ki. Hani nasıl diyeyim? Toz bir şey ama çok da açmak istemiyorum kelimeyi. Çünkü çok da uzun bir kelime değil.
Yani toz bir şey diyorsun. İnsanın aklına bin bir türlü şey geliyor. Mesela benim aklıma şey geldi. Dünya çapında kokainden daha fazla bağımlısının bulunduğu bir şey geldi. Her alanda kullanılabilen bir şey. Beyaz bir de.
Yani ben bu kelimeyi cidden bilmiyorum, tamam mı? Çağrışım vereceğim. Çağrışım doğru olmazsa bana basın geçin, tamam mı? Ne diyeyim? Şöyle bir baktım. Evet. Bidon. Bidon diyorum. <clears throat>
<laughs> İki, Stefan.
Geçtik.
Çay kahvenin içine katılır.
Şaka yapıyorsun. Ben de tatlıların içine katıyordum. Tüh. Arkadaşlar bu nasıl oyun ya? <laughs> Hadi iki numaraya gidelim. Hepimizde şeker var. Onda başka bir şey var.
Şimdi,
Aslı sen
Evet.
şimdi
eriği şekerle mi yiyorsun?
Arkadaşlar bir saniye, arkadaşlar bir saniye lütfen dinleyebilir misiniz?
Azra sen benim infomu
İnfo verdi. Hani şeker değil de
Arkadaşlar,
anlamamışsan ben ne diyebilirim ki?
tuz.
bir
Hani uzaktan
arkadaşlar bir saniye lütfen.
saniye beni dinleyin.
info veriyoruz ya hani.
Bir durun.
Yani herkes çay kahve diyebilir. Hani köstebek bile anlıyor.
Tamam da erik şekerle yenmiyor ki o yüzden şey yaptım.
Miraç abi Uzay Yüksel ya da
Uzak info vermeye çalıştı.
Koltuklar tamamen dolmuştur.
üçü atalım.
Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Arkadaşlar biraz uzak verebilir miyiz? Oyun olmaz çünkü bak anlaşılıyor hemen. Biraz daha
Arkadaş.